Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan lobisi harekete geçti, F on altılı tehdit mektubu. A B D'de Yunan lobisine yakınlığı ile bilinen altı siyasetçi ise, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a bir mektup gönderdi. Mektupta Blinken'a Türkiye'yi ikna için F on altı tehdidi tavsiyesi verildi. Yunan lobisi iş başında. A B D'li altı siyasetçi ise, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a bir mektup gönderdi. Mektupta Yunan lobisine yakınlığı ile bilinen Temsilciler Meclisi üyeleri Chris Pappas, Gus Bilirakis, Frank Pallone, John Sarbanes, Dina Titus ve Nicole Malliotakis'in imzası var. Mektubun başında, İsveç'in NATO'ya katılımıyla bağlantılı olarak F on altı savaş uçakları ve modernizasyon kitlerinin satışı konusunda A B D ile Türkiye arasında bildirilen tartışmalar hakkında yazıyoruz. Türkiye'ye F on altıların ve modernizasyon kitlerinin satılmasına yönelik bir anlaşma düşünülüyorsa, herhangi bir nihai anlaşmanın Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ulusal güvenliğini tehdit eden veya baltalayan eylemlerde bulunması durumunda bu tür silahların transferini durduracak, geciktirecek veya geri çekecek mekanizmalar içermesini şiddetle tavsiye ediyoruz denildi. Şartlı F on altı mektupta, Türkiye'ye verilmesi muhtemel F on altıların şarta bağlanması istendi. Son dönemde Türkiye-Yunanistan ilişkilerinin iyi olduğundan bahseden mektupta, Türkiye'nin Rus yapımı S dört yüz hava savunma sistemine sahip olduğu vurgulandı. Ayrıca F on altı satışların İsveç şartıyla verilmesine yönelik teklif bir kere daha vurgulandı. Mektupta konuyla ilgili hükümetin F on altı satışların İsveç'in katılımıyla bağlantılı olmadığına dair tutarlı açıklamaları göz önüne alındığında, bu raporlardan endişe duyuyoruz. Yönetimin, F on altıların ve modernizasyon kitinin Türkiye'ye satışını onaylaması için Kongreye ve ilgili paydaşlara baskı yapmak için elindeki her aracı kullandığı giderek daha açık hale geldikçe, herhangi bir anlaşmanın yalnızca NATO'nun daha geniş güvenlik çıkarlarını koruması ve İsveç'in NATO üyeliği zorunludur denildi. Mektubun devamında, Türkiye'nin bölgedeki istikrarsızlaştırıcı eylemlerine ara verilmesini memnuniyetle karşılasak da, Erdoğan hükümetinin politikasını değiştirmediğini vurgulamak önemlidir. Türkiye'nin NATO müttefiki Yunanistan ile ilişkilerini geliştirdiği izlenimi, Ankara'nın Atina'ya karşı casus belleği sürdürmesi gerçeğiyle çelişiyor sözlerine yer verildi. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.